Kuma Bölüm kırk bir. Onu önce ben sorgulayacağım. Gerçek ortaya çıktığında. Kim olursa olsun, gerekiyorsa polise teslim edeceğiz. O yüzden sakin ol. Soruşturma nereden başlar, diyorsun ya. Cevap çok net, en başından. Her şeyin kırıldığı, her şeyin değiştiği o yerden. Aslında Karan bana teşekkür borçlu. Çünkü Alya'nın velayetini almasını en kolay hale getiren şey, benim. Belki böylece eski hatalarımı affeder, kim bilir. Çünkü eğer boşanmış olsaydık, o velayeti asla alamazdı. Ama mesele burada bitmiyor. Ferit artık başka birini seviyor. İstesek de, uğraşsak da. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Melis ise hala ondan vazgeçemiyor. Kalp denen şey, kolay kolay susmuyor. Ve sen, dikkatli ol. Gözlerin açık dursun. Çünkü bazen gördüğün gerçek değildir. Ama gerçek, er ya da geç kendini belli eder. Az önce yine aynı şeyi söyledi. Bana bir şey mi anlatıyor? Yoksa ben mi yanlış yorumluyorum? Keşke ne demek istediğini anlayabilsem. Biliyorum seni huzursuz ettim. Ama mecburdum. Tepkini görmem gerekiyordu. Çünkü sözler yalan söyleyebilir. Ama davranışlar, asla.